Zombie Apocalypse.
Çok çok tehlikeli oldu çok. Ananı sikeyim. Duramıyorum. Duramıyorum. Çık Serdar çık. Dur Serdar'ı bir tokatlayalım. Çekil amın. Çek.
Siktir amına koydum seni, sikerim avlarında seni de. Lan yavaş yavaş öleceğiz amına koyayım.
Ananı sikeyim, nasıl Oğlum nasıl ciğerli, nasıl ciğerli.
<laughs>
Ananı sikeyim, nasıl ciğer var arabada.
Allah belamı versin, gaza geldim amına koyayım.
Dur bakayım. LSPD'yi mi soysak, ne yapsak amına?
Oğlum bir şey diyeceğim, büyük bankaya falan girelim mi?
Sen kendini yaşıt sandın herhalde beni.
Canım ben sana taş...
Serhat şöyle masaj yapa yapa şurada bak şurası şey olmuş, oraya bir pansuman yap.
Hiç gelemem. Lülüle ile ağdalı bacaklarını hiç yapamam. Yani kusura bakmasın.
Sen
kendi söküğünü kendi diksin. Nesi varmış? Ne oldu lan? Telefonu bırak bir iki dakika, zamane genci ya. Vallahi zamane. Ne oldu? Anlat bakayım.
Ela bu şey diyor, biz aynı yaştayız diyor.
Bakıyor. <laughs> Vallahi gıcır gıcır.
Ben ihbara gidiyorum. Arkadaşlar ihbara gidiyorum. Kimse gidiyorsun.
Ne taklidi yapabiliyorsun?
Erkek.
Erkek taklidi.
Ama böyle bayağı kalın sesli erkek taklidi.
Yapsana be.
Hayır hayır.
Ne olur.
Çok kötü, çok kötü.
Ölümü gör.
Allah korusun salak.
Söyle abi.
Yemin et ama bunu unutacağını ve Yemin et.
Tamam, unutacağım. Unutacağım, tamam.
Tamam. <laughs> Böyle deyince de garip oldu. <clears throat> Ay çok kötü ya. Hayır ya. Ay dur. Heyecanlandım.
Bak birader.
Aşkım gel, yemin ederim.
Bildiniz mi?
Geliyorum, geliyorum.
Birader geliyorum, bekle.
Allah belanı versin.
Bak dur bakacağım ters.
Geç şuraya.
Hı.
Ver şortunu.
Şortumu.
Aha.
Lan görmedin mi zaten?
Ben gördüğümde böyle bir sesin yoktu.
<laughs> İnsanlar sesini kalınlaştırıp inceltemez mi?
Belki sonradan taktırdın, ne bileyim, göreyim sallanan bir şey var mı? Çıkar.
Hayır, taktırmış olsam farklı bir fantezi olmaz mı? Önceden sen bana, şimdi ben sana.
Derken?
Yok, araba var.
Son araba var. İstersen bırakalım bedavadan da fark etmez.
Yeah. Valla olabilir ya.
Atla.
Sıkıntı yok.
Polis değilsin değil mi?
Yok. Polisten kaçtım.
Tamam, şimdi seninle birlikte şey yapıyoruz. Kendi üstüne bindim. Rehinemişsin bu saatten sonra, tamam.
Hayda gene mi?
Abi kendi üstüne bindim.
Allah'ım Her gün her gün beni vallahi ben ya, Ederim, bıktım, ben ya.
Ama bak bu sefer bir şey var, bankaya gidiyoruz. Bak bu sefer Bankaya gidiyoruz, öyle bir fark var.
Bu sefer büyük büyük.
Büyük açıyoruz. Okey misin?
Beni her seferinde rehin alıyorlar.
Sen Az bekle, az bekle.
Benim ne suçum var Allah'ım?
Silah çektirtme bana, zorluk çıkartma hiç. Okey.
Levi'yi kafana
Hiç silah çek.
Abi tamam abi, abi tamam. Sakin olun abi. Tamam abi sakin olun. Vallahi sakin olun.
Tamam, tamam sakin oldum.
Ben içeri geçip teslim oluyorum.
Tamam geç içeri teslim ol.
Tamam,
Geç içeri teslim ol.
Teslim ol.
Geç içeri teslim ol.
Fırlatırım bak Levi'yi, amına koyarım. Ha, tamam.
Ya şimdi bekle sabaha kadar.
Oğlum.
50 dolar.
İvan dayı diyor ki hele bazen ya kaplumbağa geliyor ya balık gelir diyor.
Ha. Nasıl ya? Balık gelsin, en azından olta kırılmaz.
Evet. Ha, olta kırılmaz, yem gider.
Ha, onu iyi dedin ya. Sen aldın arabadan solucan.
Yo. Niye çıktın
Bir tane solucan getir. Bende var bir tane. Aa! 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 Aa!
Sen amma.
Hadi be koş be aslanım. Ya da gel bak.
Hadi be.
Kadar çıkardı Transition pes etmiyor koçuna son yüz. Galactica ve Transition burun buruna, yan yana, omuz omuza birincilik mücadelesi veriyor.
Bu ne amına koyayım, böyle yarışma olur lan abi.
4 numaralı Transition mı? 1 numaralı Galactica mı kazandı?
Bayıldım.
Buna varışa kendini karar verecek. 9 numaralı Rena 3.
Galactica'yı oynamıştı.
4 numaralı White'da 4. oldu. 4 numaralı Transition ve 1 numaralı Galactica.
Galiba. Komiserim bari bırakın ya.
Devam edebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ha, devam mı?
Arkadaşlar.
Neyse gelin şuradan bir araç çalalım bari.
Aynı eforla, aynı şeyle koşmaya devam.
Nasıl yürüyorlar baksana.
Ne olmuş komiserim ya, yürüyüşümüzde ne var yani? Bakın bu iki oluyor, bir elleri gel gel araç buldum gel. Lan ananı sikeyim.
Şuna bak nasıl koşuyor, şu ikinci nasıl koşuyor bak.
Amına kodumun çocuğu.
Arkadaşlar
Teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi olur komiserim.
Bagaja girmek gibi bir niyetim yok.
Sen al beni kucağa, al beni kucağa.
Ya
Buyurun buyurun bagaja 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 beyefendi.
Komiserim lütfen bagaja bagaj çok sıkıntı.
bagaja Hepiniz bagaja hepiniz.
Bagaja mı? İnemeyeceğiz bagajdan. Ama biliyorum. Tamam. Sıkışıksın amına koyayım. Devam devam. Devam et. Oğlum biz birleştik mi lan? Üçümüz mü lan acaba?
24 normal oldu.
Komiserim size bir şey söyleyeyim mi? Biz inemeyeceğiz.
Elçine çıkıyordum.
Böyle kaldık.
Karnım ağrıdı.
Pusu var komiserim, pusu var.
Pusu mu var? Sikerim anana pusu musu deme bana.
Yok yok.
Allah seni kahretsin.
Sana
Karnım. Karnım çok ağrıdı.
Bir dakika, böyle mi oluyor?
Bir de mayo şey giymiş, mayo gibi bir şey giymiş, direkt belli oluyor çadırı kurunca. Aç şu kapıyı, iğrenç, midem bulanıyor ya.
<laughs> Salak sen.
Midem bulanıyor ya.
İğrenç bir insansın ya.
Yani şunu sakla bari de insan içine çıkma, şuna bak ya yani.
Ya Lülü.
Bir saniye dur. Dur bir.
<laughs> Hayır hayır.
Bir dur dur, ne olur dur.
Ha.
İn aşağı anasını sikeyim.
Sen çok aptalsın.
Kıpırdama dur, silahı çekemiyorum. Mına koyayım, silahımı bir çekebilsem sikeceğim belasını da. Bekle dur. Dur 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 dur. <laughs> Ya dur dedim sana, silahı çekemiyorum dur. Bekleyin geliyorum, silahı çektim sikeceğim belasını dur. <laughs> Domalıyorum. Alışkınsındır sen dur.
Ağzına sıçtın arabanın.
Adam mis gibi anneanne.
Ananı sikeyim.
Ben öldürdüm.
Öldü adam öldü.
Adam öldü oğlum, adam öldü ama.
Oğlum hastaneye
Gözümden yaş.
Boğulacağım amına koyayım, beni alın. Ha. Kaya gel, bunlar alsın biz gidelim ya.
Gel gidelim biz seninle.
Çocuklar orada buluşuruz.
Buluşuruz dayı, tamam. Jet ski'nin benzini ne alemde? Ananı. Ya ben bunların sürekli siktirin gidin lan.
Ciğerimsi neysin?
Boğuluyorum amına koyayım.
Çocuğu var.
Sana da anlat.
Ve bu çocukta gıda alerjisi var. Bu çocuk Red Bull'dan başka bir şey içemiyor. Sadece Red Bull.
Vay amına koyayım pezevenk hastalığa bak.
Evet. Ve sen bu marketi soydun ya. Artık annesi ona Red Bull alamayacakmış.
Zıkkımın kökünü içsin.
Ruhsuz kadın. Gidelim.
Amına koyayım ben hayatımda Red Bull içmemişim.
Hadi lan kaç para çıkacağım. Çek sağa, terbiyesiz illegal.
Yok mu? Bir tane müsait ekip yok mu ya şu an?
Bakıyorum.
Şükrü Bey elinizi oradan çekerseniz.
Yok efendim, Allah Allah yani şimdi benim niye elim orada oldu?
Orasını ben bilemeyeceğim artık, siz bilirsiniz.
Yok vallahi yok başkomiserim bu. Çek lan sağa.
Yani göz var izan var da neyse. <clears throat>
Ya hanımefendi şu an operasyondayız. Vallahi ellemiyorum başkomiserim ya.
Tamam arkaya yatır sen onu.
Arkaya yatır falan.
Oğlum kırmızı ışık.
Evet.
Ya Allah.
Yakalarsa kıdemli.
Tamam.
Ya ben bunu bir kere yerim ama.
Daha sonra ölümüne 1v1.
Aa!
Ananı sikerim.
Aa!
Var ya hissediyorum amına koyayım. Gülmeyin.
Samuel iyi bak kendine.
Ya siz de adamım.
Yedim zaten, göstermedim, nereden bileyim?
Ne oluyor ya?
Egzoz atmıyor amına koyayım orası bir.
Ah, ben çok kötüyüm ya.
Oğlum birisi biri gülme gazını falan şey mi yaptılar, bunu açık mı unuttular, ne yaptılar hastanede?
Yatak kırılacak amına
Komiserim ben iyiyim ama kim kesecek bana faturayı?
Gel benimle gel.
<laughs> Ali yatana bakar mısın ya? Yatana bak. Biz gelirken yaptık bu arada.
Anladı, önümüzü kapatıyor.
Ateş ediyorlar lan.
E herhalde oğlum. Denize kaçtığımızı anladılar. Lastiği almaya çalışıyorlar. Gözün kapalı kısı ara. Çok iyisin be.
Ali Bey.
Efendim?
Şimdi biz bu rehineye zarar versek siz bu markete girer misiniz?
Evet.
Anasını bile sikeriz.
Hepiniz girebilir ama siz giremezsiniz Ali Bey.
Niye?
Bakın şurada bir işaret var. Şu parmağımın ucunda gördünüz mü?
Oh, polise hakaret
Annenin o işaret, yanlış biliyorsun.
Ananı sikeyim.
Benim üstteki benim işaret.
Neyse, doğum kontrol haplarını da kime aldığımı söyleyeyim bari.
Anasına mı aldın?
Anneni aldım sana kardeş gelmesin diye.
Yok, annem hayatta değil. Annem almamışsın.
El haribi el
O senin aldığın şey benimkidir.
Amına koyayım.
Eline aldığın şey benim aletim.
Koa seni.
Ne? Vay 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 vay.
Amına koyayım, koa seni.
Konuşuyorsun polisle? Arap
Şakalaşıyoruz.
Zaten hemen şuranın dönüşünde anlarız.
Annenin amına öyle gidiyorum işte. <laughs> Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Kapısını yumrukluyor beni. Ben bunu çıkıp tarasam ne olur?
Kim yumrukluyor? Ananı sikeyim.
Serdar bağırıyor.
Tamam, kelepçele memura zorluk çıkartmadan ceza yaz.
Annesini sikeyim Lolo'nun.
İntikal ediyorum.
Orospu çocuğusun.
İntikal ediyorum. Orospu çocuğu Lolo. Buradan seni zor kurtarırız.
Sizi şeye bırakalım mı? Kiralama merkezine.
Kiralama derken?
Kırmızı
Biz orayı tercih etmiyoruz. Megaman'ın önünü tercih ediyoruz genelde.
Ha.
Çok dikkat çekiyoruz gibime geldi benim.
Evet, dikkat çekiyor.
Kemerimi takayım da.
Şey diyeceğim.
Efendim?
Sizi oraya götürelim, ipliği aşağı inin, olur mu?
İple aşağı inelim.
Tabii.
Tabii.
Yakındaki markete de bırakabilirsin.
Lan.
Ana karşıda bir şey buldum. Karşıda bir şey geliyor. Füze kilitlendi bize, füze kilitlendi.
Füze mi? Anasını sikerim. Hayır, anasını sikerim. Anasını sikerim. Orospu çocuğu ne yapacak?
Lan.
Ana karşıda bir şey buldum. Karşıda bir şey geliyor. Füze kilitlendi bize, füze kilitlendi.
Füze mi?
Füze kilitlendi.
Hayır, hayır. Anasını sikerim. Orospu
O zaman hepsini vuruyor muyuz?
Solda mı? Emin misin? Nereden geliyor?
Oğlum arkanda görmüyor musun?
Geliyor. Ben de ona gideyim. Geliyor mu? Allah.
Döndü hastaneye.
Aa ay Allah.
Lan! Lan!
Bu niye geliyor?
Kim o?
Aiden amına koyayım.
Aiden lan dönüp. Aiden lan Aiden.
Çıkın lan yoldan.
Memur bey.
Aiden'a sıkacağız, hazır olun.
Aiden'a sıkacağız.
Polis de var ama.
Aiden'a sıkacağız, dön. Dön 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 dön.
Döneyim mi?
Dön.
İnip mi? İnip mi?
Yo yo inme inme. Oğlum bu kadar hızlı geçme lan. Dur bir konuşalım.
Buyurun.
Yakalanmışsınız.
Ne? Kim yakalandı?
Anan yakalanmış orası.
Çok iyi.
Ben
Orospunun evladı.
Kaç kaç, sakin ol.
Heh, ha gayret. Haydi. Niye sağa çekiyor bu? Düz çık düz. Bu kadar ya, bitti. Bitti abi, bu kadar ya. Dağın tepesinden şimdi. Anam öyle değil ama ya. Böyle gideceksin ya. Bu tarafa gideceksin ya. Ah, ananı avradını. Ananı avradını. Ananı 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 ananı. Aa! Geçen işte ondan sonra böyle dedim ki, bak dedim kardeşim dedim, neyi anlamıyorsun dedim, bak. Alırım elime tabancayı dedim. Yemin ediyorum dedim kafana sıkarım dedim. Bak dedim köprü altında bana buluşma yeri söylüyorsun dedim. Ben bu buluşma yerine nasıl geleceğim?